Kim Eylül bu?
Pastası senin.
Peki bu kim?
Şirine. Sen, sen bunu salla, ben de bunu sallayayım. Olur mu? Olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi salla. Ben çocuğuma.
Salla. Yavaş sallama sen. Şirine ile pastacı Şirin'i sallıyoruz.
Evet. Dur bakalım. Ya başka şimdi. Başka şimdi. Hadi. Burada çalıyorum. Ben de burada. Olur mu?
Tabii ki de olur.
Hazır mısın?
Hazır mısın Şirine?
Hadi be. Allah.
Oo. <laughs> Pastacı Şirin düştü.
Başka şimdi. Dur bakalım. Görüşürüz. Hadi. İnşallah anne. Şimdi duruyor.
Bence biraz yavaş salla, düşmesin pastacı Şirin.
Allah. Anne. Yuka. Yuka. Şunda kırılmış. Yuka.
Büyük parktaki salıncak mı kırılmış?
Evet.
Kim kırmış?
Çocuklar.
Yanlışlıkla olmuştur. Bilerek yaptıklarını düşünmüyorum ben.
Ben çocukları kızacağım.
Tamam, uyaralım onları. Kızmayalım ama uyaralım. Oyuncaklarımızla güzel oynayalım, değil mi?
Şirince. Şirince. Ve